Hafta sonu 2 gün boyunca Antalya'da gerçekleşecek olan Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanları Toplantısı, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de katıldığı programla start aldı. Toplantı öncesi Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Bahçeli ile bir araya gelirken samimi sohbet objektiflere yansıdı. Şubat ayı içerisinde önce parti yönetimi ve milletvekilleriyle, sonrasında il başkanlarıyla toplantı düzenleyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Antalya'da belediye başkanlarıyla buluştu. Önceki günse akşam saatlerinde Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, Genel Başkan Devlet Bahçeli ile bir araya geldi. Oldukça samimi gerçekleşen görüşme objektiflere yansırken Başkan Özyavuz, görüşmeye dair sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımda, bir araya gelmekten büyük mutluluk duyduğumuz Genel Başkanımızın tüm Harranlı hemşerilerime selamlarını iletmekten gurur duyar. Hafta sonu devam edecek olan toplantımızın hayırlara vesile olmasını dilerim. Yükümüz ağır olsa da kaldıracak irademiz vardır. Hamdolsun takatimiz yerindedir. Heyecanımızın sıcaklığı buzdağlarını eritecek kadar yoğundur ifadelerini kullandı. Belediye Başkanları Değerlendirme ve İstişare Toplantısı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kürsüden belediye başkanlarına yaptığı konuşmayla devam etti. Bahçeli konuşmasında 2023 seçimlerinin önemine değinirken, ülke siyaseti, iç ve dış gelişmeler ve gündeme ilişkin görüşlerini de belediye başkanlarına aktardı.
31 Mart 2019 öncesinde Türkiye'nin ehline emanet edilmesini diledik. Yönetimini üstlendiğimiz belediyelerde farkımızı, müessir vasfımızı ibra ve ispat ettik.